Bir üniversite kazandın. Güzel de bir üniversiteye gidiyorsun. Ancak diyor ki bu üniversitede dersler İngilizce ve bir hazırlık eğitimi olması gerekiyor. Sen bu hazırlık eğitimini aldın ve sınıfta kalmış olabilirsin. Veya dedi ki işte dersler Türkçe ama önce bir İngilizceyi halletmiş olmamız gerekiyor dedi ve hazırlık eğitimi verdi. Ve yine sen sınıf tekrar yapmak durumundasın. Yani bir sene daha tekrar hazırlık eğitimi almak yerine dedin ki ben yurt dışına gitmek istiyorum. Öncelikle benim için ikiye ayrılıyor bu durum. Yurt dışına gidip bir sene boyunca çalışıp dil öğrenmek mi istiyorsun, yoksa yurt dışına sadece gidip dilimi halledeyim, ne olursunuz ben bu işi kesinlikle çözmek istiyorum mu diyorsun. Bütçe meselesi olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki burada hangi üniversitede sınıfta kaldığın da çok önemli. Yani sen Özyeğin Üniversitesi'nde sınıfta kaldıysan tutup da İrlanda'da garson olmak istiyorum abi demeyebilirsin. Bu senin karakterine de ters olabilir. Ve zaten okula verdiğin ücretlerin aynısını İngiltere'de bir dil okuluna vererek de bir sene boyunca yaşayabileceğini de bilmeni istiyorum. Yani o kadar değişik bir durum var ki şu anda Türkiye'de. Türkiye'de alacağın işte bir senelik, eğer özel üniversiteden bahsediyorsak yaklaşık olarak bir senelik özel üniversite ücretleri 100 bin ile 150 bin arasında değişiklik gösteriyor. Bu sadece ortalama bir örnek. Yani hani tabii ki çok daha farklı ve çok daha yüksek ücret talep eden üniversitelerde bulunuyor, bölümlerde bulunuyor. Ancak 100-150 bin Türk lirasıyla sen İngiltere'de gerçekten bir seneye yakın eğitim alabilirsin. Eğer İstanbul'da okuyorsan ve ailen farklı bir şehirdeyse İstanbul'da seni konaklaman için belli bir miktar ve belli bir bütçe ödemek durumundalar. Bu bütçede yaklaşık olarak yani tek başına konaklatıyorlarsa eğer 50-60 bin civarında olacak. Veya eğer sen bir oda paylaşımı gerçekleştiriyorsan Türk lirasıyla 20 bin Türk lirası civarında olacaktır. Ve bunları döviz cinsinden vurduğunda bir kere İngiltere'de bir ailenin yanında konaklama olarak kalıyorsan Londra için konuşuyorum 800 pound civarında. Yani gerçekten hemen hemen aynı ücretlere tekabül ediyor ve market alışverişin ve hayatla ilgili yaptığın şeyleri düşündüğünde bir sene boyunca İngiltere'de kalmak neredeyse İstanbul'da yaşamaya eşdeğer gibi bir durum. Bu tabii ki biraz can sıkıcı gözükebilir. Şu anki ekonomik durumlardan dolayı durum böyle. Bu durum seni aşıyor ve dedin ki ya ben Yozgat'ta kaldım abla, ne anlatıyorsun? Yani ben devlet üniversitesindeyim, sınıfta kaldım ve yurt dışına gitmek istiyorum. Yani boşuna bir daha Yozgat'ta ne yapacağım hazırlık okuyup diyorsun. Mantıklı. Ne yapacaksın? Bir daha bir daha niye okuyasın? Zaten kalmışsın değil mi? Hadi gel bir de buradan bakalım. Eğer senin çok da bir bütçen yok, devlet üniversitesinden de mezunsun ya da çok bir bütçe ayırmak istemiyorsun. İlla özel üniversitede herkes çok zengin diye bir şey yok ve bu bütçeni gerçekten uygun bir şekilde harcamak istiyorsun ve güzel bir şekilde ayırmak istiyorsun. Zaten bir sene çöpe gitmiş, bir sene daha gitmesin diye tekrar etmiyorsun. Okulunu dondurup sen tamamen bu Avrupa'da diyoruz ya işte gap year, Avrupa'da eğlence, macera, bambaşka bir serüven başlıyor diyoruz. İşte o bambaşka serüvenin olduğu yerde insanlar ne yapıyor? Gidiyorlar, çalışıyorlar. O ülkeyi deneyimleyebiliyorlar. Bizde de bir work and study programı var. Yani sen dil eğitimi alırken çalışma izni elde edebiliyorsun. Hangi ülkelerde var bu? İrlanda'da var, Malta'da var, Dubai'de var ve Avustralya'da var. Sen bu dört ülkenin herhangi birisine gittiğinde bir yandan dil eğitimi alıp bir yandan da çalışma izni elde edebiliyorsun ve bu izin yasal. Yani yasal bir hakkın oluyor. Bu şekilde olduğunda ne oluyor biliyor musun? Sen orada çalışıyorsun. Önce sabahtan ders alıyorsun. Teoriyi aldın. Kurstaki gibi. Uluslararası arkadaşlıkların oldu. Onlarla beraber çıkışta dedin ki hadi kahve içelim falan, bir şeyler yaptın. Kahveni içtin, gezdin, dolaştın, bir şeyler yaptın. Ne yaparsan artık geziyorsun, sohbet ediyorsun, restoranda yemek yiyebilirsin, her şey olabilir. Akşam üzeri de gidiyorsun kafede, pub'da, işte restoranda, Sinemada, neresini istiyorsan orada çalışıyorsun ve teoride öğrendiğin o şeyleri pratikte hayatın içine yediriyorsun. Gece uyuduğunda ne hissediyorsun biliyor musun? Abi ben artık gece bile başım ağrıyor. Her şeyi İngilizce düşünüyorum. Her şey İngilizce, İngilizce, İngilizce. Ve ondan sonra böyle diyorlar ya işte 3 ay kalmış gece rüyasında İngilizce görüyormuş. Nasıl oluyor bu falan diyorsun ya. Vallahi görüyor. Niye? Çünkü bu kadar İngilizceye yoğun bir şekilde maruz kalıyor ki bebek gibi düşün. Yani onun beyni artık hep İngilizce düşünmek zorunda hissediyor. Bunu 3 ay içerisinde bile gerçekleştirebilirsin. Hatta 1 ayda bile çok fazla İngilizce düşünür ve çok ciddi yoğunluğun içerisinde olursan İngilizce düşünüp İngilizce hayal kurar, İngilizce rüya görürsün. İngilizceyi halletmiş olarak bir sene bile demiyorum. Yani 8 ay falan gibi bir sürede halledersin. Cebine koyarsın ve ilerlersin. Sadece bunu düşün. Ne yapmak istediğin tamamen senin ellerinde ama ailenle de konuş. Yani bir sene Ankara'da yaşam giderleri bile belli bir miktarda. Sonra bir sene boyunca arkadaşlarına kafeye gideceksin, restorana gideceksin, yemek yiyeceksin. Üstüne mont alacaksın. Ben üniversiteli gencim, işte ayakkabım bu sene yeni olsun, spor kıyafetleri olsun, o olsun, bu olsun. Gerçekten bir karşılaştırma yaptığında illa çok maliyetli ve çok masraflı yerlere gitmek durumunda değilsin. Daha ekonomik yerlere ve garanti gibi gördüğüm iş bulabileceğin yerlere gidebilirsin. Dubai gibi. Vize sıkıntısı da olmayacaktır. Yani tabii ki çalışma izni için İrlanda'ya, Malta'ya ve Avustralya'ya da gidebilirsin ama Dubai'yi tercih ettiğinde banka hesap dökümü de göstermek durumunda kalmayacaksın. Daha kolay ve daha genç yaşta da işe girebildiğini göreceksin. Çok daha kolay bir şekilde sürecin ilerleyecek. Karar sana bıraktım ama bu yolda ilerlemek istiyorsan biz her zaman hazırız. Zaten eğitim danışmanları Lemon Akademi'nin aşağıya bir link bırakmış olacak. Eğitim danışmanları ücretsiz bir bilgilendirme yapıyorlar. Her gün yeni videolar çekiyoruz ve bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sadece aşağıya yorum yapmış olman yeterli oluyor. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutma. Yorumlarda tekrar görüşmek üzere.